Arkadaşlar merhaba. beş Ekim iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Şimdi indeks bilgisayara bakacağız. İndeks bilgisayar şirket bedelsiz sermaye artırımı için S P K'ya başvuru yaptı. Bugün başvurdular arkadaşlar. İndeks bilgisayarında grafiğine birazdan bakacağız. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde iki yüz otuz dört nokta seksen iki. Şirketin mevcut sermayesi iki yüz yirmi dört milyon T L. Bu sermaye artırımı gerçekleşirse ulaşılacak sermaye yedi yüz elli milyon T L olacak. Yönetim kurulu iki Ekim iki bin yirmi üç tarihinde bedelsiz sermaye artırımı için karar almıştı ve bugün de S P K'ya başvuru yapılmış. Bundan sonraki süreçte S P K'nın onay süreci beklenecek. Onaylandığında da bunu kanalda muhakkak sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu haber bugün saat on beş elli beşte paylaşıldı. Bir bakalım indeks bilgisayar bugün nasıl fiyatlanıyor? Şu anda yirmi beş nokta doksan altı T L'den yüzde bir yükselişte fiyatlanıyor. İndeks bilgisayar şurada Mayıs'tan itibaren yirmi beş Mayıs'ta on beş T L, şu anda yirmi altı T L, neredeyse iki kata yakın Mayıs'tan itibaren hisse yükselmiş. Yani indikatörler bazında da şu anda hala hissede görünüm olumlu. Şu boya da bir bakalım, burası nereye denk geliyor? Yani şuradaki boy yaklaşık olarak buralar otuz iki nokta dört T L. Oraya olan mesafede yaklaşık yüzde otuzluk bir mesafe var indeks bilgisayarda. Bu şirketi zaten ben üyelerle de paylaşmıştım. Şurada grafiği de görüyorsunuz. Mesela geçen yıl hissenin fiyatı sekiz T L, yedi seksen buralar Haziran döneminde. Şu anda yirmi altı T L, üç kattan daha fazla, yani bir yılda bu hissede bir kazanç olmuş. Güzel firma, güzel büyüdüğünü düşündüğüm firmalardan bir tanesi. Bilançoları da iyi, işleri de iyi, sektöründe iyi olan firmalardan bir tanesi arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaştığım bazı haberler vardı. Mesela B M C Birleşik Metal Sanayi Güneş Enerji Santrali yatırım yapacak. Yatırım tutarı arazi bedeli ile birlikte yaklaşık beş nokta dokuz milyon dolar. Çimantaş, Çimantaş'ı Ağustos ayında yetmiş beş T L'de sizlerle paylaşmıştım. Çimantaş bugün bakalım tekrardan ne kadar şu anda. Yani tavan oldu. iki yüz elli dokuz T L oldu. Yani benim paylaşımdan sonra iki ayda bu hissede ne kadar yükselme oldu? üç buçuk katlık bir yükselme var. Benim sizlerle paylaşımdan sonra üç buçuk kat Çimentaş'ta bir yükselme var. Bülbüloğlu Vinç yeni sözleşme imzaladı. Sözleşme bedeli iki milyon yüz altmış bin euro. İşin konusu burada dokuz adet vinç üretim ve teslimi. Vinçlerin teslimatlarının on sekiz ay içerisinde tamamlanması planlanıyor. Anadolu Isuzu ihale için altı yüz yetmiş altı adetlik otobüs satış teklifi verdiğini duyurdu. İhaleyi açan taraf Birleşik Arap Emirlikleri Ulaşım Şirketi Roots Transport Trading L L C firması arkadaşlar. Polisan üçüncü çeyrek finansal sonuçlarını bir Ekim iki bin yirmi üç tarihinde açıklamayı planladıklarını bildirdi. İmaş Makina Afrika'dan yeni sipariş aldı. Siparişin konusu yem değirmeni ve kurulumu, sözleşme bedeli bir milyon iki yüz bin euro. Sevkiyatlarında sekiz ay içinde yapılması planlanıyor. C V Enerji'de yeni sözleşme imzaladı. Sözleşme tutarı K D V hariç üç milyon beş yüz altmış yedi bin dolar, T L olarak doksan sekiz milyon iki yüz on dokuz bin T L yapıyor. Müşteri Nord Enerji Turizm Sanayi ve Ticaret Limited şirketi. Burada sözleşmenin konusu güneş enerjisi paneli satışı, ürün tesliminin de iki bin yirmi dört yılı ilk çeyreğinde tamamlanması planlanıyor. Beyaz Filo iki bin yirmi üç yılı ilk dokuz ayında toplam on bin elli bir adet sıfır araç satışını gerçekleştirdiklerini bildirdi. Kalekim üçüncü çeyrek finansal sonuçlarını yirmi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde açıklamayı planladıklarını bildirdi. Manas Enerji'de yönetim kurulu bedelli sermaye artırım kararı aldı. Rüçhan hakkı kullanım oranı yüzde elli, rüçhan hakkı kullandırılmadan borsada halka arz yöntemiyle artılacak sermaye de yüzde elli, mevcut sermaye şirketin seksen iki milyon, ulaşacak sermaye de yüz altmış beş milyon T L olacak arkadaşlar. Sizlerle paylaştığım bazı şirket haberleri böyleydi. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.